Asayda girdim. Girememişim. Uru şeyde solunda bu arada bizim base. Geliyor. Iy kelebeğe bak. Iy. <laughs> Götür.
A good knife, green.
Knife.
Show me knife.
Amına koydum Kürdü.
Oh, show knife, show knife. Oh.
Galiba dolandırılacağım.
They're good, they're good, they're good. Give me you, okay? Give me, give me. No.
Allah Allah.
Why? Why? Ah.
Ananız. Ya oğlum bunlar aptal mı ya? Niye rushlıyorlar? B rush geldi bir tane.
Why you pants?
T purple. You are beautiful.
А що вже я
Oğlum beautiful nasıl yazılıyor? Do you
Oyun oynasana.
Oh my god. Outside.
have Instagram? Sorry, sorry, to play. I can teach you how to play.
Behind, behind, блядь, here. Outside report.
Give me your Instagram. Kerim selam Mert.
<laughs>
Gel.
Yakışıyor mu senin gibi adam? Yapma.
Sen. Dur bir çık. Ananı
<laughs> Enayi.
Bu ne ya? Bulduğu vuruşlara bak. Bir de oyuncuyum diyor.
Oyuncuyum lan tabii.
Orası bir çocuğu TikTok. <laughs> Bak bak.
Бий.
But no, no, bro, no.
Volka Van Umarım anlar. Çık.